Selahattin Alpay gelsin.
Ya kardeşim
Bir sandalye hemen şuradan
Helal olsun bak. Kurbanlık bugün
sen bizi bir şeye
alalım.
beni seçtiniz.
benzetmiyorsun.
<laughs>
Benim diplomam var. Ustayım ben resmen ya.
Siz de
Kardeş,
İnanmıyor ya.
varsınız sırada.
hayır bak şimdi Hayri'nin saçı daha uzun Allah mı?
Şöyle.
Ha.
Nereye koymamız gerekiyor?
Sen ayıp ediyorsun.
Öyle mi? Tamam. Tamam, siz yerleştirin.
Yani tabii aslında şey lazım buraya, bir peştemal falan lazım. O berber peştemalinden olsaydı iyi olurdu.
Var.
Berber
Var.
Var mı?
peştemalimiz var. Ben de berber çırağı olarak şöyle.
Ha sen de neyse sen de payına düşen alacaksın.
Burada mı? Buraya mı oturuyor?
Bu yerimiz iyi mi arkadaşlar?
<laughs>
Böyle mi böyle mi? Böyle daha
Öyle mi oturacak?
Bir saniye pardon.
iyi.
E peki öyle olsun.
Bilmiyorum herhalde he.
O zaman buna gerek yok.
He.
Şimdi bu şöyle oluyor, evet.
Abi saç tıraşı mı sakal tıraşı mı Selahattin abi? <laughs> Ya bu makası pardon. Daha iyi makas yok mu?
Şimdi
Cümleten hakkınızı helal edin.
Selahattin Alpay'a yeni imaj, Hasan Şaş stili bir şey yapalım.
Abi şimdi nasıl bir tıraş istiyorsun?
Abi
Alaburus mu, Amerikan tıraşı mı, kurmancı mı?
ala bunu sana bunu. <laughs>
Vallahi sen gerçi bunun şey iyi ya. Pek tıraşa mıraşa ihtiyacı yok laf aramızda ama
Sakallar biraz uzamış
Ha sakal
sakal da bunun.
İzzet Bey.
olabilir bak sakal olabilir.
Sakal da olabilir, sakala.
Bence sakal
Bence sakal da yok ya.
He?
Hiç bunun bir şeyi yok aslında ya.
He?
Ama bir maksat şöyle bir yalandan yok, tıraş eder gibi yapalım. Bakayım seni kim tıraş etti? Hatalar matalar varsa onları düzeltelim.
buradaki mikrofondan alıyor mu sesi?
Bak mesela şurada, ha şurada var ha.
<clears throat>
Aha bak, bak burada hata var abi, gördüm gördüm.
Tabii tabii.
Ben ustayım, öyle oyuncak değil yani. Bak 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 buralarda hatalar var.
Tabii burayı merdiven gibi kesmiş adam yani buradan.
Oho.
Abi yukarı yukarı.
Tabii yalandan tıraş et. Böyle tıraş mı olur ya?
Kurban olayım abi.
Ya bak.
Yarın Ankara'ya gideceğim kardeş.
Elime düştün hiç daha kurtulamazsın. Zar. <laughs> Sen ne diyorsun? Sen bizi bir şeye benzet.
Ha.
Ustayım ben resmen ya.
Estağfurullah kardeş, estağfurullah.
Vallahi ya.
Baba eğilsen.
Bak burada bir dolu hata var. Kim seni tıraş etti? Yandı bir daha gitme kardeş, paraları bana getir.
Eyvah, eyvah gitme saç.
Şeyde siz de bu arada anlatın İzzet Altınmeşe hakkında ne söyleyecekseniz.
Abi o zaman saçım hep gider vallahi biraz.
Saç gitmez canım.
<laughs>
Mecbur iyi konuşacak yani.
Henüz şeydeyiz, ensedeyiz daha değil mi? Daha
Evet.
Erkekse yanlış konuşsun. Bu saçını bozar. <laughs>
Çok temiz adamdır vallahi bildiğin gibi.
Ha? <laughs> Daha da bakalım. <laughs>
<laughs> Şimdi
Bak buralarda hakikat bak.
kafam başka yerde şimdi anlatacağım.
Hatalar matalar var.
yok yok, siz
<laughs>
Ya sen korkma sen.
içiniz rahat olsun.
Evet.
Ben bakıyorum burada.
Oho.
Evet.
Sen daha hiç sen kardeşini bir şeye benzetmişsin.
Şimdi İzzet Altınmeşe, ben tabii söyleyeceğim çok şey var. Yalnız acizane olarak ben kendimi öyle addediyorum. Tüm sanatçı arkadaşlarım içinde herhalde ikimizin dostluğu çok farklı.
Hı hı.
Üç tane sanatçı arkadaşı bir araya getiremeniz mümkün değil herhalde bu piyasada.
Niye öyledir?
Bilmem işte herkesin hesabı başka ama Ne gariptir ki ilk beni dinlemeye geldiği zaman herkes böyle yıkıcı falan tedbirler alır. O bana yapıcı davrandı Ankara'da.
Hı hı.
Yani hatta fazla diyalogumuz yoktur. Hiç yoktur. Yalnız demiş ki işte şu parçaları şöyle okursa daha güzel olur. Aslında sesi güzel çocuğun. Kim bakıyor, kim ediyor? Yani oradaki cevheri hemen hemen keşfedenlerden.
Yapıcı yaklaşmış yani.
Evet tabii. Yapıcı tabii.
Kardeşin amca.
Bu arada kafa deriniz de görünüyor arka taraf.
Ya mecbur öyle anlatmaya ha. Öyle olmasa bile öyle diyecek. <laughs> Yok.
Hatta elimden tutup beni plak yaptırdı abi benim. <laughs>
Öyle mi?
Tabii. Tabii. Daha alacağım var, ben vermedi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi İzzet Altınmeşe,
Şuralarda da. Usta şuralarda da biraz fazla.
Burada da var. Evet, görünmen oralar ama iyi.
evet.
Yok.
İzzet Altınmeşe benim gerçekten bu piyasada tabii dostlarımız var, arkadaşlarımız var. <clears throat> Can ciğer olduğum arkadaşım, dostum. Hatta örnek olarak dahi verebilirim. Birbirimizin repertuarını, yani kaset yapıldığı zaman, plak yapıldığı zaman geçmişte de bugün de repertuarlarımızı bile birbirimize danışırdık. Yani çok güzel bir dostluk. Nasıl anlatayım? İzzet Altınmeşe bir ekol. İzzet Altınmeşe sanat konusunda hiçbir şekilde prensiplerinden fedakarlık veya asla o konuda çok titizdir.
Ulan sen alacak yer varsa da yok. Sanki <laughs>
Hiçbir şekilde babasının oğlu olsa bile o konuda taviz vermez.
bir iki hata vardı, onları aldım.
İmam bildiğini okur felsefesiyle yoluna devam eder. İzzet Altınmeşe bir kere kendinden emindir. Hiçbir şekilde dediğim gibi kimseyi kıskanmaz.
Tıraş bitti, eleştirileri de söyleyebilirsin.
Yo, yo, yo. <laughs> Eleştirilerimi tabii söyleyeceğim.
Tıraş bitti.
Bildiğiniz gibi değil. Daha oraya gelmedik. <laughs> Evet.
Hakikaten burada bak hata var. <laughs>
<laughs> İzzet Altınmeşe çok iyi bir aile, parça parça böyle aklıma geldikçe. Çünkü hazırlıklı gelmedim. Onu anlatmak saatlere falan sığmaz. Çok iyi aile babası. Her şeyden evvel çok dürüst bir insan, çok iyi bir insan. Ben çocuklarıma mesela eğer ki benden, belki bunu ilk olarak söyleyeceğim. Evet, <laughs> evet ilk olarak söylüyorum. Çocuklarıma dedim ki en az amcalarınız, dayılarınızdan daha fazla bir dost olarak yanaşabileceğiniz
Kişidir. İzzet Altınmeşe.
kişidir dedim. Evet, evet. Her şeyle itimat edeceğiniz, maddi manevi konuda itimat edeceğiniz. Her şeyden evvel ahlaki yönden, inanır mısınız benim oğlum ellerinizden öper, benden fazla İzzet Altınmeşe'den korkar.
Niye korkutuyor musunuz?
Ya o tabii saygısından dolayı yok.
Yani korkudan, hayır hayır, saygısından dolayıydı yani.
Ama zamanında gözleri korkutmuşum. Ayrı mesele de.
Tabii.
<laughs> Yani hatta büyüğünü çocuk da tabii büyüğünü bilecek değil mi yani?
Tabii.
Biz de onu seviyoruz.
Evet.
Sevdiğimiz için.
Şimdi bu tıraş bitti mi?
Değil mi Hilmi?
Bu tıraş bitti mi abi?
İzzet Bey.
Tamam, tıraş bitti.
Korku demek
Tıraş bittiyse
Bitti.
korku demek değildir.
Evet.
sakal için
Gerçekler.
Ha, sevgi, saygı.
bekleyenler var.
Evet.
Tabii tabii. Saygı sevgi işin esprisi tabii.
Tabii ki, muhakkak ki.
Hilmi Topaloğlu da sakal için bekliyor.
Gel abi sakal edelim abi.
Hemen onu alalım buraya.
Abi baba geçmiş olsun.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yalnız parayı kimden alacağız?
Ben
Şimdi asıl
Senin mi?
bahşişimi bilahare alacağım.
anlatacaktım ben. Şimdi şuradan anlatayım abi yani.
Hilmi Topaloğlu gelsin şimdi buraya.
Bak şimdi orada başka konuşabilir ha.
Benim sakalım yok ama.
<laughs> Hilmi'cim baba sakal tıraşı
Benim sakalım yok. Abi tıraş.
Hilmi Bey bu işler berber ortamında daha
da yaparım yani varsa.
Ama sakalım yok.
iyi.
Sakal.
Ama olsun, bir
Peki ama değil.
Gel abi
şeyler çıkar.
Tamam.
sen ya.
Ben mikrofonunuzu tutacağım.
Biz o sakal tıraşı da yaparız.
Peki ya.
Ustura yok mu? Usturana da tıraş ederim.
Boy kardeş koy.
Yani jilet getirmişler ama.
Ustura var tabii ya.
Kimden alacağım borcum varsa bana söyle kardeş.
Ha varmış.
Bakınız burada bir.
Var.
<laughs>
Var ha tabii bizim eski zamanımızdaki usturalar yok.
Ondan sonra tabii kayışlı usturalardan değil.
Tabii eski bu eski usturaları vardı.
Havlu yok mu arkadaşlar?
Bunlar jiletli ustura.
Bu kadar fıkara bir dükkan mıyız ya?
Yani
İlk defa tıraş olacağım herhalde İzzet abiye.
şimdi ben Hilmi elime düştü. Benim promosyonumu az yapıyor.
Tabii.
Sen şimdi yandım şimdi ya.
Yani alacağınız falan varsa
Çifte klip.
<laughs> Şimdi sen 5. klibi ne zaman çekeceksin? Söyle çabuk. <laughs>
Boğazına, boğazına, boğazına.
Tabii şimdi zaten elime düştü. Ona kıyar mıyım ya?
İzzet Altınmeşe.
Evet.
Kendime kıyarım yine ona kırmam değil mi baba? Ya.
Öpem.
<laughs> Canım sağ ol.
Sağ ol.
İzzet Altınmeşe. Ben mikrofonu tutuyorum.
Evet.
Bu arada tıraş devam ediyor.
Evet. Peki.
Konuşurken bir taraf sakat olmasın.
Tabii öyle bir şey olmaz.
Nasıl? Ha?
Rahat ol.
Yok yok, bir şey olmaz.
Bu sabunumuz herhalde abi.
Olsa da kan taşı falan var yani.
Evvelallah korkma hiç Allah'ın izniyle.
İlk müdahaleyi yaparız tabii.
Buyurun.
Allah'ın izniyle 30 senedir tıraş etmiyorum ama yaparım. Korkma. <laughs>
Ver.
Onun üstüne atabilirsin. Sen de tabii çırak olaraktan
Şöyle.
Tamam.
Süleymancığım.
Biz de şey çırağı.
Anladım, berber çırağı.
Berber çırağı.
Bir şey yok.
Bundan sonra işler açılabilir.
Fakat Hilmi Topaloğlu'nun
Evet. Dur ben yardımcı olayım ya.
Tamam, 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 tamam.
biraz
Rahat ol, rahat ol.
Tamam.
korkudan dili tutulmuş gibi görünüyor.
Yok yok korkma, rahat ol baba.
Hiçbir şey söylemiyor sizin hakkınızda.
Rahat ol baba, bismillah. Rahat ol, korkma Allah'ın izniyle.
Şöyle koysun, şöyle ses geliyor mu? Ha,
Ben tutarım, ben tutarım.
Ya böyle yalanlar şimdi bakayım da olmaz.
Yarım kilo bala dedim.
İzzet abi şöyle ben tarif edeyim.
Bu kadar yeter.
Ben kendisinden 3 yıldır çalışıyorum.
Ya da atom
İzzet Altınmeşe'yi ben sevgili biraz evvel değerli yönetmenimiz Türkiye çapında yani ülkeye çok starlar kazandırmış yönetmen Erşan Başbuğ'un yanında tanıdım.
Erşan Başbuğ. Onu da birazdan manikür pedikürü alacağız.
Sen konuş.
20 yıl oldu. Ben İzzet abiyle tanışıyorum.
Konuş, korkma, bismillahirrahmanirrahim.
Bu 20 süre içerisinde tabii ki o zaman ben müzik yapımcısı falan değildim.
Ya sakalın uzamış da bu saate kadar normal tabi uzamaz.
Yara bandı var mı ya?
Korkma.
İsterdim ki tanıdığım yıllardan bugüne kadar böyle değerli bir insanla
Allah'ın izniyle. Korkma.
çalışayım isterdim ama kısmet olmadı.
Neyse bu kadar yeter. Allah kabul etsin.
Ben kendisinden son 3 yıldır çalışıyorum.
Kendimizi ispat ettik.
Bunu tabii ki benim gözümde yani bir sanatçıda, yani bir müzik yapımcısı olarak bunu konuşuyorum.
Evet.
Müzikte her şeyden evvel insanların ahlaki kuralı çok önemlidir yani. Son derece önemlidir.
Ahlak yapısı çok önemlidir.
Ahlak yapısı çok önemlidir. Yani ben kendi adıma bir sanatçıyı Kaset yapmak istiyorsam evvela onun hiçbir zaman fiziksel yapısına değil, evvela onun ahlaki kuralları bize çok önemlidir. Hatta aldığım tüm yeni sanatçıları ve eski sanatçıları olsun.
Allah razı olsun gözlerim.
Yani amatör, genelde amatör
Yalnız çok nıkısın biliyor musun?
Yani star değil, isterse güneş olsun.
ağırlıklı çalışan bir firma olduğum için ahlaki kurallar benim için gerçekten çok önemli.
Evet. Hı hı.
Ahlaki kural bir insanda olmasa hiçbir zaman o sanatçı bir yere gelmesi mümkün değil. Bunu çok samimi söylüyorum.
Doğru.
Her programda bunu açık açık söylerim. Sanatçı evvela kişilikli olmalı.
Evet.
İzzet abi gerçekten bu konuda ülkeye gerçekten mal olmuş ahlaki değerleriyle, kişiliğiyle, şahsiyetiyle, sesiyle insanların gönlüne taht kurmuş. Ve şunu eminim ki tüm insanların evinde İzzet Altınmeşe'nin bir sandalyesi var. İşte o sandalye onun her sofrada bir tabağı var, bir kaşığı var.
Her sofrada bir tabağı var. Doğru. Doğru.
O da insanların onu işte o ahlaki değer yargılarıyla yıllarca müziğe hizmet etmiş, çizgisini bozmadan.
Evet. Hı hı.
Bu inan çok samimi söylüyorum, kimseye nasip olmaz. Yani bizim firmada bir sadece ben değil, bizim bir abimiz. Çünkü onu herkes çok seviyor. Herkes çok seviyor. Ona çok saygı duyuyor. İnanıyorum ki benim yeni isim vermeyeceğim tüm sanatçılar, İzzet Altınmeşe'nin mesleğinde olan sanatçılar İzzet Altınmeşe'nin sanatını herkes kıskanıyor.
Doğru.
Çünkü herkes bir İzzet Altınmeşe olamaz.
Tıraş bitti, ona rağmen iyi konuşuyor.
İzzet Altınmeşe olmak çok farklı.
Allah razı olsun.
Hilmi Topaloğlu
Çok ya
Teşekkür ederim.
hakkınızda iyi şeyler söylüyor.
Allah.
inan çok farklı.
Bu çok önemli.
Ben gerçekten meslekte altın bileziğini takmış bir insan olarak diyeyim. Sanatçılara ben şöyle bakıyorum. Gökyüzünde yıldızlar vardır. Hep kayarlar.
Hı hı.
Bak sanatçı kimisinin bestesi kalır, kimisinin güftesi kalır, kimisinin kendisi şahsiyeti kalır. İzzet Altınmeşe kayan yıldız olmadı. Halk müziğinde belki o zamanın yargılarıyla, o zaman insanların bakış yani belki yani kültürümüz, yani insanların müzikte bakış açısı şımarıklar oluyor, değişmeler oluyor. Yani insan değişiyor ister istemez diyor. Yani şöhreti kaldıramıyor.
Doğru.
Şöhret çok zordur.
Doğru.
Yani sanatçının bir yere gelmesi,
Usta siz tutun mikrofonu, ben enseyi de bir...
sanatçının bir yere gelmesi gerçekten çok samimi söylüyorum.
Doğru.
Gerçekten kolay değil.
Evet.
Bir yere gelmek başka bir şey, orada o sandalyede oturmak başka bir şey.
Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.